Beni mi bekliyordun burada? Zeytin. Beni mi bekliyordun? Hı? Markete gittim. Hadi gir. Zeytin. Ne yapıyorsun? Kapıda beni mi bekliyordun? Hep fıstık. Ne oldu? Kavga mı ettin dışarıda? Hı? Zeytin. Kapıda beni bekleyen bir dostum, arkadaşım var. Değil mi Zeytin? Hı? Fıstık nerede? Zeytin. Yesene dostum. Zeytin. Şimdi mamayı doldurunca yemeye başlayacak tekrar. <laughs> Bizim Zeytin'in yöntemi bu. <laughs> Varken yemiyor. Şimdi yemeye başlar. Aslan ya, işini biliyor. Taze taze istiyor. Lafın gelişi tabii de zaten hepsi mama. Hepsi taze. Eklememi istiyor. Ondan sonra daha çok yemeğe saldırıyor. Değil mi Zeytin? Afiyet olsun. Ye dostum ye.